Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle iyi bir oyun oynayacağız. Bu oyunu oynamak için ilk önce başlangıç ekranına giriyorum. Burada gördüğünüz gibi altı yeni oyun alttan girip bir tane oyun yükleyeceğiz. Yeni oyunlardan biri olması. Aha bu. G T Racing Gameloft'un kurduğu bir oyundur. Evet. G T Racing yüklenene kadar sizinle konuşayım. Bu oyunu ilk kez oynuyorum. Bunu da sizle oynuyorum.
Welcome to the car dealership. It's time to purchase your first vehicle and become a professional driver.
Tamam, profesyonel bir sürücü ol diyor. Ben tamam diyorum. Tamam'a tıklamaya devam ediyorum. Olmadı. Dükkan. Enter mı diyeceğiz? Aha, buldum. İsim birkaç karakterden olacak diyor. Sürücü adım ne olsun? Süper Berke yazdım. Enter diyorum. Bakalım başka arabam var mı? Var. Renault, Clever, Alfa, Romeo, Knight. Bunu onunla oynayalım.
Enter the campaign.
Mücadeleye katıl. Katıldık mücadeleye. İlk şeye giriyoruz.
Select a race route.
Bu Windows sekizler için Xbox modu.
Boosts only apply
Yarış diyorum.
performance to smoke the competition.
Klasik yarışmış. yüzde yüz oldu.
This is a hurry-up race. Finish in the top three.
Çekişmeye bitiş çizgisine taşı ve kazan diyor.
Move on.
Devam etmek için bir tuşa bas. Benim arabama bak. Ay, aynıymış. Burada başkalarıyla
The perfect line shows you the best route and speed around the track.
evet başkalarıyla yarıştığımı söylemem lazım. Android'de de yükleniyor, Xbox'a da yükleniyor. Büyük ihtimalle PlayStation'a da yükleniyor ama ben bilmiyorum. Şimdi şu yeşil dalganın üzerinde git diyor.
All right, killer, keep it together. This race is ours to lose.
Ne dediklerini bilmiyorum. İlerlemeye devam ediyorum. Gaza basıyorum. Ben söyleyeyim, bu ilk. Bunu sizinle devam ettireceğim. Tarih iki bin on dört, iki bin on beşin son aylarına doğru bunu bitirmeyi düşünüyorum. O zamana kadar izleyin. Aralığa kadar herhalde biter bunlar. Haftada bir mi ne yapacağım ben? Windows sekizler için de, çünkü Windows sekizlerde Xbox özelliği vardır. Bunda da Xbox özelliği olduğunu söyleyebilirim.
Hem de Xbox üç yüz altmış. Şu yarışı kazanmamız gerekiyor. Evet, birinciyiz. Bir sonrakinde sizinle yeniden görüşmek üzere. Görüşürüz.